Merhaba arkadaşlar, bugün size topuk çatlaklarına çok iyi gelecek bir yöntem göstereceğim. Hemen bir parça mumu alıp videoda gördüğünüz gibi bıçak yardımıyla mumu ufak parçalara ayırın. Ayırmamızın sebebi mumun daha iyi eriyebilmesi için. Ufak parçalara böldüğümüz mumun üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağını ilave ediyoruz. Zeytinyağını da ilave ettikten sonra bir kaba bir miktar sıcak su koyun. Ben videoda çok koydum ama siz bir miktar yeterli. Mumun koyduğumuz kabı da sıcak suyun üzerine koyup erimesini bekliyoruz. Zaten 10-15 saniye içerisinde mumumuz eriyecektir. Eriyen mumumuzu alıp bir pamuk yardımıyla ya da bir peçete yardımıyla çatlayan topuklarımıza iyice yedirip sürün. Unutmayın, haftanın 3 günü denedikten sonra faydasını eminim ki göreceksiniz ve sürmeye devam edeceksiniz.